Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gene Nether'da bir saat videosu çekeceğim. Bugünkü videonun konusu mob trap değil, daha önemli bir şey. Hemen oraya çıkalım. Burası gene üç katlı standart mob trap'imiz bizim. Çok verimli, ghast falan çok fazla doğuyor. Ama bugünkü videonun konusu bu değil tabi. Yukarı çıkalım hemen. Hop. Lavların içinden yukarı çıkıyoruz. Üstümüzde bir kale var. Kalenin kenarında spawnerlar var. Sesini duyuyorsunuzdur. Bugünkü menümüzde spawnerlar var. Blaze spawner. Hem de çiftli. Burada bir tane, bir tane burada. Şimdi bunlara bir saat burada ne kadar kasılacağız ona bakacağım. Aşağıda ghast varsa ghast da keserim. Hemen başlayalım. Güç bir iksiri aldım. sekiz dakika. Bununla böyle tek atabiliyorsunuz. Üzerimizde ne var? Bir adet hızlı adım iki, sessiz adım bir. Ağırlıklı var. Bu ne? Ateşe karşı dayanıklılık. Sitrinli bir kaskımız var. Yani bunlar bize vuramaz. Lava düşsek bir şey olmaz. Buradan bir saat ben burada kasmaya başlayayım. Bakalım ne kadar sürecek. Aşağıdan gaz sesi geliyor. Bakalım yetişebileceğim mi? Nerede? Orada.
Bakalım çiftleyecek mi? Çiftledi. Oo. Bu şekilde hem ghast hem blaze hem bunları da keserseniz daha çok çıkıyor. Evet, tam bir saatimiz doldu. Aşağıda bayağı ghast sesi geldi ama onlara gitmek zorunda kalmadım. Şunları da keselim. Ve spawn çekelim. Ne kadar çıkmış bakalım. Toplam on yedi stack yaklaşık. Evet, tüccarda bakalım. Blaze'lerimiz otuz beş K civarında. Blaze tozu yirmi K civarında. Şunu saymazsak. Bunu blaze tozu yapıp öyle satalım. Hızlıca blaze tozu yapalım. Ve ekleyelim. Toplam iki bin yüz elli dört tane blaze tozumuz oldu. Şuradan hesaplarsak şunu saymayalım. Ya da sayalım. üç yüzden hesaplayalım. Ben üç yüz çarpı iki bin yüz elli dört dersek altı yüz kırk altı K, yaklaşık altı yüz elli K bir saatte güzel para. İki tane Blaze S P'den bir saat A F K kalarak altı yüz kırk altı K para kastık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.